Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uyguntakipçiniz.com üzerinden nasıl uygun fiyatlara takipçi satın alabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Bugünkü konumuz TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır bizzat sizlere göstermiş olacağım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer halen kanalıma abone değilseniz videoma like atmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar uyguntakipçiniz.com sitesinin linkini şu an izlemiş olduğunuz bu videonun hem açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hem de bu videonun yorumlar bölümünde en üst kısma linki sabitleyeceğim. İki yerden de linkimizi tıklayarak uyguntakipçiniz.com sitesine gelebilirsiniz. Siteye geldikten sonra aynı böyle bir ekran karşınıza gelecektir arkadaşlar. Hemen buradan hızlı üyelik butonuna basarak siteye üye olunuz ve ardından giriş yapınız. Ben hemen hesabıma giriş yapıp karşınıza geleceğim. Arkadaşlar siteye geldikten sonra aynı böyle bir ekran karşınıza geliyor. Giriş yapmanız gerekmekte bu arada. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ilk yapmanız gereken hesaplarınıza bakiye eklemek. Hemen bakiye ekle butonuna basıyoruz. Ardından arkadaşlar hesabınıza göndermek istediğiniz yöntemi seçerek hesabınıza buradan yüklemeyi yapıyorsunuz ve ödemeyi yap diyoruz arkadaşlar. Ardından geliyoruz ve buradan TikTok bölümünü seçiyoruz. Önerilen kategoride ise TikTok servis, servis kısmında ise TikTok takipçi seçiniz. Arkadaşlar bu arada uygun diye diğerlerine gidip seçmeyiniz. Hangisinin yanında telafi paketi varsa telafi olanları seçiniz. Çünkü atıyorum bir 30 gün içerisinde herhangi bir düşüş olduğu zaman telafi paketini alırsanız arkadaşlar düşme olsa bile bunu telafi edip karşılayıp yerine düşen takipçileriniz kadar takipçilerin gönderimini yapıyorlar. Bu yüzden dikkate alarak hangisinin yanında telafi varsa onu sipariş veriniz. Arkadaşlar link kısmına TikTok hesabınızın linkini yapıştırıyorsunuz. Miktar kısmına ise ne kadar takipçi istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve fiyat otomatik olarak alt tarafta çıkacaktır ve sipariş oluştur deyip siparişinizi oluşturunuz. Ardından burada servisler bölümünde hangi servisler var onu görebilirsiniz. Siparişler bölümünde siparişlerinizi görebilirsiniz. Daha önce hangi siparişleri verdiyseniz tamamını orada görebilirsiniz. Hediye bakiye kazan diye bir bölüm var. YouTube kanalınız varsa YouTube'da videolar çekerek de hediye bakiyeler kazanabilirsiniz. Günde bir tane video çekerek en fazla günde sadece bir video başına bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu zamana kadar ben hediye bakiyeyi alamadım. Bakalım gerçekten yükleme falan yapıyorlar mı? Onu da ilerleyen videolarda sizlere söylemiş olurum. Ardından arkadaşlar destek kısmı var. Herhangi bir problem yaşadığınızda desteği yazıyorsunuz. Satış ortaklığı kısmı var arkadaşlar. Satış ortaklığı kısmı da sizin linkinizden bu siteye kaydolup site içerisinde herhangi bir şeyi satın alanlar olursa, siteye bakiye yükleyenler olursa sizler de bu referans başına arkadaşlar bakiye kazanabiliyorsunuz ve bu bakiyeleri de çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun diyelim. Ve en güzel kısım ise bayilik paneli kısmı var arkadaşlar. Bir alan adı alıp daha sonra burada aylık 1000 lira bayilik kiralayabiliyorsunuz. Bayilik kiraladıktan sonra sizler de atıyorum takipçi bu site 9 TL satıyorsa sizler de üzerinize Para koyarak atıyorum 15 TL bunu satabilirsiniz. Geriye kalan paranın hepsi sizin cebinize kar olarak kalacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Ve ardından şöyle bakalım, toplu sipariş bölümü var. Mesela farklı farklı linklere atıyorum 10 tane link var TikTok hesabı, tamam mı? Bu 10 tane linki arkadaşlar anlık bir şekilde takipçi gönderebiliyorsunuz. Güncellemeler kısmında ise hangi ürünlerin fiyatının düştüğünü vesaire arkadaşlar buradan görebiliyorsunuz. Sitemiz bu arada kesinlikle güvenilirdir, haberiniz olsun. Ben de bu siteden bayilik almayı düşünüyorum, onu sizlere söyleyeyim. Bayilik aldığımda da bunu sizlere zaten video içerisinde duyururum. Onun tekrardan bir konuşmasını vesaire yaparız arkadaşlar. Sitemiz güvenilir. Ben deneme amaçlı bir Twitch takipçi gönderdim. Acaba gelecek mi diye, bu site güvenilir mi falan diye. Siparişi verdikten böyle bir dakika ya geçti ya geçmedi. Twitch takipçilerimin tamamı geldi. Bu arada site kesinlikle güvenilir. Hepinize tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için beni takipte kalmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu sitenin linki hem bu videonun açıklama kısmında hem de yorumlar bölümünde ön üst kısma sabitledim. İki yerden linkimize ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.